Hayırlı Ramazanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu ve sebzeli güzel bir fırın yemeği paylaşacağım. İftar için de çok uygun bir yemek. Bir paket tavuğum var. Yarım kilodan biraz fazla geldi. Yağ koyup ısıttığım tavada mühürleme işlemi yapacağım. Önce tavukları bir kızartacağım önlü arkalı. Tavuğum kemiksiz but. Fazla pişirmiyorum. Hemen çeviriyorum diğer yüzlerine. Çünkü zaten fırına da girecek. Suyunu kaybetmemesi için, tavuğun suyunun içinde kalması için fazla pişirmeden hemen önlü arkalı bir çeviriyorum. Ocağımın altı açık bu arada, kısmıyorum. Kısarsam suyunu salar çünkü. Şimdi alıyorum butlarımı tepsime. Şimdi aynı tavama havuçlarımı atıyorum. Sonra da kırmızı biberlerimi atacağım. Havuçlarımı birkaç saniye soteledim. Şimdi kırmızı biberlerimi attım içine. Birlikte çeviriyorum bir daha. Şimdi tuzunu ve baharatlarını koyuyorum. Ben pul biber, köri, karabiber, toz biber, ee, evet bunları kullandım. Şimdi sarımsağını atıyorum. Ve sarımsağı acılaşmadan hemen bir iki saniye çevirip bırakacağım. üç diş sarımsak kullandım bu arada. Bu kadar yeterli. Şimdi bunları alıyorum tabağıma. Çünkü içine mantarları atacağım. Mantarlar sulandıracağı için bunları ayırmak istiyorum. Şimdi mantarlarımı atıyorum tavama. Bütün bütün atıyorum ben. Mantarlarım suyunu saldı. Şimdi önceki sebzelerimi üstüne ilave ediyorum. Ve bu aşamada kremasını koyacağım.
Kremasını koyduktan sonra homojen bir şekilde karışmasını sağlayarak hemen altını kapattım. Ben ekstra su koymayacağım çünkü mantarımın suyu yeterli geldi. Eğer siz mantar koymazsanız bir çay bardağı kadar su ilavesi yapabilirsiniz, sıcak su. Şimdi hazırladığım sebzeli mantarlı sosu tavuklarımın üzerine döküyorum. Ve iki yüz derece fırında yirmi dakikayla yarım saat arası pişireceğim. Fırınımı önceden ısıttım. Ramazan için de çok ideal bir yemek. Bu aşamaya kadar önceden hazırlayıp iftara yarım saat kala fırına verebilirsiniz. Malzeme miktarını artırıp misafirlerinize de yapabilirsiniz. Yemeğim pişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel. İçinde suyu da var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yemeğimi servis tabağıma alıyorum. Bakın şöyle ne kadar güzel bir yemek oldu. Şöyle tavuğundan bölerek göstermek istiyorum. Nasıl lokum gibi yumuşacık, baharatlarıyla da ayrı bir tatlandı. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.